Açıklayalım. T B'yi verdik. Hata yaptık. Geç oraları. Bak. Kill'i alıyorsun değil mi? Kill'i aldın, ne güzel. Tatlı tatlı kill'i aldın. Aldın. Lane'ini pushladın. Çok iyi, mükemmel durumun var. Lane'ini de pushluyorsun. Bak, güzel bir wave'in var. Burada Scuttle'a yürüyebilirsin değil mi? Scuttle'a yürüyecek vakti var bu Pantheon'un değil mi? Bakın abi ne yapıyor adam. Bu adamın Scuttle'a yürüyecek vakti var ve wave'i gayet okey durumda. Bakın adam ne yapıyor. İzliyoruz Pantheon'u şu an. Sigara yaktım, izliyorum. Anladınız mı muhabbeti? Onun yerine şu wave'de şu wave'de şu katapult'u alıp buraya yürüse, burası zaten üç ve iki, tamam mı? Bu adamlar kaçmak zorunda kalacak. Burası üç ve iki olduğu için bu scuttle'ı benim olacak. Ben alacağım bu scuttle'ı değil mi? Çok normal çünkü adam üstünlüğümüz var. Adamlarda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Basic aptal anlatır gibi anlatıyorum. Bizde bir, iki, üç, bir, iki, üç, altı, bir, iki, üç. Bizde de sekiz tane skill var. Duvar açmamış. Adamlarda altı skill var. Bizde sekiz tane var. Bir tanesi ne yapıyor? Target stun atıyor. Bu. W'su. Bu ne yapıyor? W'dan sonra knock-up sağlayabiliyorum adama. Bu şekilde Anivia'da. Değil mi? İzliyoruz Pantheon'u. Ve verdiği zararlardan bahsediyorum. Bahsedeceğim. Öldükten sonra da. Adamın takıma verdiği zararları sayıyorum. bir. Scuttle almamı engelledi. X P alamadım. iki. Adamları kesme şansımızı engelledi. Onun yerine benim can, kalan canım, benim kalan canım, Anivia'nın kalan canı, ikimizin de canını yarıladı burada. Zyra'nın gelmesi bayağı ekstra bir şeydi. Bunu anlayamadım yani. Random çıktı bir yerden, görmedim bile. İlk hatayı görüyorum, tamam mı? Bak, koçluk yapıyorum bildiğin şu an. İkinci hata. Nerede Drake? Drake'i görmem lazım. Kestik. Bak burada adamları kestik. Güzel oynadık, öldürdük adamları. Evet, çok iyi oynadık. İyi oynadık bayağı. Güzel. Adamları öldürüyoruz. Ben burayı pushluyorum. Anivia bana bak nereye ping diyor. Bakıyorsunuz. Bak Anivia bana Dragon Alive. Diyor ki bana Dragon'a gidelim. Bu Dragon'u ping diyorsan Dragon'a gidelim demektir. Dragon'u alabiliriz. Mid lane'de Ryze'ı öldürmüşüz. Push'umuz okey. Bot lane'de push'umuz okey. İzliyoruz abi.
Bir wave daha pushlamak aşkına gelmiyor adam. Bir wave daha pushlamak aşkına gelmiyor. Yok. Kai'Sa yürümüyor. Bunlar yürümüyor. Ben tek başıma Drake'i almaya başlıyorum. Ryze'ın teleportu var. Dikkat et diyor. Atabilir diyor bak. Beni de pingliyor. Adam biliyor atacağını. Biliyor atacağını. Ryze'ın teleportu var. Onun yerine mid lane'de tower'ı pushlayıp şey, mid, wave'i pushlayıp Dragon'a vurmak istiyor. Şey, tower'a vuruyor adam. Yani diyor ki bana Ryze teleport atabilir buraya. E, o zaman yürümen lazım atabilirse. Bana o kadar burada Dragon ping'i atıyorsan ve Ryze'ın teleportunu pingliyorsan senin de buraya yürümen lazım. Ayrıca botun da gelmesi lazım. Bu direkt aslında çok free. Ryze atıyor teleportu. Teleportu attıktan sonra yürümeye başlıyor. Tower'dan bir tane plate alıyor. Burada direniyoruz biz. Ben geri kaçıyorum mecburen. Daha sonrasında ben sanıyorum ki Kai'Sa da yürüyecek. Ben burada sanıyorum ki Kai'Sa da yürüyecek. Çünkü doğal olan yürümesi zaten bu adamın da Drake'e. Bu kadar üstünlüğümüz varken bu Drake'i almalıyız, tamam mı? Kai'Sa da gelmiyor. Şuradaki fight'a gelse onun yerine yaptığı hareketleri izleyin Kai'Sa'nın. Çok güzel. Drake'i verdik. Thresh öldü. Anivia öldü. Geç geldiği için. Sadece ben kaçabildim. Ekstra bir şey daha gösteriyorum. Bir tane daha oldu aynı olay. Bulacağım onu da şimdi. Burada oldu. Aynen. Bak şimdi de adam bana Rift Herald Alive pingi atıyor. Bakın. Rift Herald Alive. Ne demek bu? Ben Rift Herald'a gitmek istiyorum. Adamın sonra move'a bakın. Bana Rift'i pingleyip adam milletin hayaletini kesip benim raidlerimi alıyor. Ben burada Rift'i alamıyorum. Bu adam gelse yine adam üstünlüğünden iki ve üç olduğumuzdan Rift'i alabileceğiz. Değil mi? Adam bana ping atıp ters taraflarında oynuyor oyunu. Ben bu adamlarla anlaşamam zaten. Bana ping atıyorsan yapman gerekiyor. Yani gelmen lazım o Rift'e. O Rift bu break'lerden daha önemli. Bunlar o kadar önemli değil. Bunların sana vereceği gold iki yüz üç yüz. Ama bu Rift'ten alacağın şey bir tane tower. Ping'in amacı Rift al demek istiyor. Ama Ping'in diğer amacı da şu. Adamın da Rift'e gelmesi lazım benim almam için. Bunu anlaması gerekiyor adamın. Anladın mı? Ben tek başıma gidip bu Rift'i alamam. Bu adam burada oynuyorsa. Çok mantıksız çünkü. Bu adam Drake'leri alıyorsa ve botta da burada iki kişi varsa biz burada adam eksiltiyoruz mesela. Burada üç kişi, burada iki kişi var. En basitinden adam eksikliği yaşıyoruz. Adamın gelmesi lazım. Bunun takım oyunu olduğunu anlaması gerekiyor insanların artık.
Bu olay takım oyunu abi. Takımca oynanan bir oyun bu.